Ağustos'un gelmesiyle birlikte evlerde de tatlı bir telaş başladı. Kışa hazırlık telaşı. Bir yandan konserveler yapılıyor, bir yandan mevsim sebzeleri kışın tüketilmek üzere derin donduruculara konuluyor. Peki çarşı pazarda durum ne? Bu hazırlığı yaparken neye dikkat etmeli? Yanıtı haberimizde.
Kışa hazırlık yaptınız mı? Neler aldınız?
Fasulye alıyorum, patlıcan alıyorum.
Domates, bezelye, barbunya.
Bir patlıcan, bir kabak satıyoruz şu anda. Alıyorlar beşer kilo, beşer kilo.
Kışa hazırlık için mi alıyorsunuz?
Ha, yok, yiyeceğiz.
Dolma biber aldım, patlıcan aldım.
Bakıyoruz fiyatlara.
Peki domates aldınız mı?
Şimdi alıyorum.
Meyve ve sebzelerin hem bol hem de ucuz olduğu bu dönemde özellikle ev hanımları hem keseden tasarruf etmek için hem de sağlıklı beslenmek için kış hazırlıklarına başladı.
Yok, yapıyoruz işte, yavaş yavaş alıyoruz.
Melemen yapıyoruz. Kış için mesela domates çorbası için hazır sos hazırlıyorum. Çok da pratik oluyor.
Konservelerin vazgeçilmezi hiç şüphesiz domates. Domatesin kilosu pazarlarda iki buçuk liraya satılıyor.
Şimdi konserve yapan bir kilo iki kilo almıyor. Yaklaşık elli kilo kırk kilo civarında alıyor yani.
Bamya alıyorum, koyuyorum da domates daha almadım domatesi.
Bamyayı derin dondurucuda mı saklıyorsun?
Evet. Ne?
Kışa hazırlık için her sebzenin konservesi yapılmıyor. Tabii bir de derin dondurucuya atılan sebzeler var. Onların başında da fasulye, barbunya ve bamya geliyor. Ne kadar süre saklıyorsunuz derin dondurucuda?
Bir seneye kadar duruyor yani, bir şey olmuyor.
Bir seneye kadar.
Evet.
Özellikle beş altı aydan sonra asla tüketmemelerini öneriyorum. Çünkü artık tüketecekleri şey posadan ibaret bir şey olacak.
Bazısı patlıcan alıyor, kızartıyor, koyuyor.
Siz koymuyor musunuz derin dondurucuya patlıcan?
Yok, koymuyorum. Çünkü onlar kızar koyunca kendiliğinden şey üretiyor.
Bizler taze fasulye, bamya, patlıcan, börülce, barbunya gibi sebzelerin konservelerini önermiyoruz. Çünkü bunlar hemen bakteri üretebilir. Asitlik seviyesi düşemediği için maalesef ki bakteri ürediğinden dolayı zehirlenmelere yol açabiliyor.
Derin dondurucuya ne atacaksınız?
Barbunya, ondan sonra bamya. Atıyoruz işte kafamıza göre bir şeyler.
Az bir.